Paradan bahsedelim dediğinizi duyar gibiyim ve Nike'ın Jordan'a yaptığı teklifi konuşalım isterseniz. Nike, Michael Jordan'a 5 yıl için 2,5 milyon dolar veriyor. Şimdi bu rakam günümüzle kıyasladığında çok büyük gelmeyebilir ama o dönem için inanılmaz bir para. Hele ki NBA'ye daha yeni başlamış genç bir oyuncuysanız. Ayrıca bunun üstüne Jordan'a özel bir ayakkabı serisi üretilecek, satışlardan ona pay verilecek. İşte asıl devrim burada başlıyor. Çünkü oyuncuya sadece maaş değil, ürün üzerinden pay veriliyor. Yani Jordan'ın başarısı arttıkça ayakkabılar satacak, ayakkabılar satıldıkça da Jordan daha çok kazanacak. Ve sonra sahneye Air Jordan 1 modeli çıkıyor. Bu model 1985'te piyasaya sürülüyor. Renkleri ise kırmızı, siyah ve beyazdan oluşuyor. Ama işin güzelliği şu, NBA bu ayakkabıyı yasaklıyor. Çünkü o dönem ligde ayakkabının %51'i beyaz olmalı gibi saçma bir kural var. Jordan'ın ayakkabısı ise kırmızı siyah ağırlıklı. NBA diyor ki bunu giyemezsin, giyersen ceza alırsın. Nike da bu yasağı fırsata çeviriyor ve reklamlarında NBA Jordan'ı durduramaz diye bir kampanya başlatıyorlar. Nike her maç başına 5000 dolar cezayı kabul ediyor. Ama reklamın gücüyle de ayakkabı satışları inanılmaz bir şekilde patlıyor. İnsanlar yasağı duydukça ayakkabıyı daha çok istiyorlar ve bir anda Air Jordan çılgınlığı başlıyor. İlk yıl 100 bin çift satması beklenirken bir yıl içinde 4,5 milyon çift satıyor ayakkabı ve Nike resmen batmaktan kurtuluyor. Jordan da bir anda sadece sporcu değil, marka haline geliyor. İşte bu yüzden bu anlaşma sadece bir sponsorluk değil, kültürel bir